Evet gençler, Temrin No 6 transistörlü kararsız multivibratör devresini gerçekleştireceğiz bugün. Devre şemamız bu şekilde BC237 ya da NPN tipi transistörlerle yapılmış. İki adet LED'imiz var. R2C1, R3 ve C2 kondansatörlerimiz var. Buradaki zaman sabitimiz R2C1 ve R3C2. Bir bakıyorsunuz değerleri eşit. Yanık kalma süreleri birbirine eşit olsun diye. Buradaki zaman sabitimizi daha önceden de söylemiştik. Tau eşittir. Mesela R2 çarpı C1. Yani bu iki elemanın değeri LED'lerin yanık kalma süresini bize tayin edecektir. Buradaki R2 ve R3 56K, C1, C2 47 mikrofarad. Biz de elimizdeki değerlere göre mesela R2 ve R3 47K, C1, C2 de 100 mikrofarad olarak kullanacağız. Şimdi devreye enerji verildiğinde transistörlerden işte devrede kullanılan elemanların toleransından dolayı transistörlerden biri iletimde olacak, diğeri kesimde. Birinci transistör iletimdeyken C2 kondansatörü deşarj olur. C1 kondansatörü de buradan şarj olmaktadır. TR2 transistörü iletime geçtiğinde de birinci transistör kesimde, C1 buradan deşarj olurken C2 kondansatörü şarj olacaktır. Sırasıyla transistörlerimiz iletime ve kesime gider. D1 LED'i yanıkken D2 LED sönük, D2 yanıkken de D1 LED'i sönük olacaktır. Şimdi devremizin kurulumuna bir geçelim. Malzemelerimize bir bakalım. Evet, deney board'una transistörlerimi şu şekilde yerleştirdim. Daha önceden de söylemiştik. Transistörlerimizin emiter, base, kolektör şeklinde. Biz BC337 kullandık. 237 ya da herhangi bir NPN eşleniği de olabilir. Devre şemasına bakacak olursak her iki transistörün de emiterleri birleştiriliyor. Biz de şu şekilde bir adet jumper ile her iki transistörün de emiterini birleştirelim. Kablosunu da şöyle taktık. Buradan da bir adet jumper ile eksi enerji hattını çıkarmış olalım. Şimdi TR1 transistörümüz, ikinci transistörümüz. Devre şemasına ister bu taraftan ister bu taraftan devre kurulumuna başlayabiliriz. Sonuçta aynı şeyleri yapacağız. Birbirinin eşleniği. İkinci transistörümüzün kolektöründe bir adet 220 ohmluk direncimiz var. Ben burada elimde yoktu, 300 ohm kullandım. Fark etmez gençler. 220 ohmluk direnç ile LED'imizin artı Artı terminalden, katodunu da dirence bağlıyoruz. Artı eksi şeklinde, anot katot şeklinde. Aynı işlemleri burada da yapalım. Birinci transistörümüzün kolektöründen 300 ohmluk direncimi taktım. Bu sefer yeşil led. Yeşil ledimin de artı hattını buraya, eksisini anot, katodunu da buraya takmış oldum. Yine kolektöründen burada 56K diyor. Pardon, kondansatörümüz. C1 ve C2 kondansatörü olarak da biz burada 100 mikrofarad 16 voltluk bir kondansatör tercih ettik. Buradaki çalışma gerilimi önemli değil. Biz kapasite değeriyle ilgileniyoruz. 100 mikrofaradlık kondansatörümüzü de kolektörüne artısı gelecek. Eksisi de şu an için boşa çıkardım. Aynı işlemleri diğer tarafta da gerçekleştirelim. Kolektörüne artı, kondansatörün eksi ayakları şu an boşta. Kondansatörümüzün eksi ayağını da R2 ve R3 dirençleriyle artıya götürüyoruz. Burada hizaya dikkat edelim. Şurası artı terminal. Ben de 47K'lık direnç ile şöyle takmış oldum. Burada da yine artı terminalden 47K'lık dirençimi, evet, kondansatörümüzün eksi terminaline bağlamış oldum. Buradaki C2 ve R2'nin birleştiği yerden bir adet jumper ile ikinci transistörümün base'ine bir bağlantı yapıyorum. Daha sonra R3 ve C2'nin birleştiği hattan, yani şuradan da hemen şöyle bağlayalım. Birinci transistörümün base terminaline bağlantı yaptım. Devremiz bu kadar. Devre kurulumu basit. Biz daha önce daha karmaşık devreleri de yapmıştık, hatırlayacaksınız. Birinci transistörümün çıkış hattı kolektör hattından Q1 çıkış 1, yani Q'nun değili. İkinci transistörümün kolektörü de çıkış 2, yani Q. Birisi logic 0 iken diğeri 1. Konumları böyle değişiyor. Logic 0, logic 1 şeklinde. Şimdi devreye enerji verelim ve çalışmasını bir gözlemleyelim. Şimdi benim burada kullandığım değerlere göre TO direncimiz 47K. Şöyle şuradan tekrar gösterelim. 47K, C1'imiz de 100 Mikrofarad kullanacağız. Yani hesabı şöyle yapabilirsek, mouse'la biraz yapmak zor. Yani 47 çarpı 10 üzeri 3. Buradan da 100 çarpı 10 üzeri eksi 6 gelir. 10 üzeri 3 ile 10 üzeri eksi 6 sadeleşti. 10 üzeri eksi 3 kaldı. Burada 2 sıfır var. Bunları da sadeleştirelim. Burada da eksi 1 kaldı. 47 çarpı 10 üzeri eksi 1 yani tau eşittir 4,7 saniye. Yaklaşık 4,7 yani 5 saniye aralıklarla ledlerimiz yanıp yanıp sönmesi lazım. Şimdi devreye enerji verelim ve bunu test edelim. Evet, güç kaynağımızı ayarladık. 5 volt gerilim altında. Devremizin artı ve eksi bağlantılarını yaptık. Yeşil ve kırmızı ledlerimiz bu şekilde bir çalışma sergileyecekler. Yani yeşil ledimizin hemen bir kabaca hesaplarsa yaklaşık 5 saniye aralıklarla yanıp söndüğünü gözlemleyebiliyoruz. Umarım faydalı olmuştur.